Bugün sizlerle birlikte Beşiktaş Augsburg abuk subuk maçını izlemeye geldik. Çağan da burada, skorlar yanında şurada ve Augsburg 1-0 öne geçti. Tam başlar başlamaz. Oğlum daha başlar başlamaz 1-0 geçilmez ya. Kanka inşallah geri dönüş olur bir daha. 3-1. Dakika başı zaten 3-1 yeniyoruz. Bunu inşallah yani ya berabere ya da yeneriz arkadaşlar inşallah. Ne oluyor oğlum? Lan bir tane daha mı geliyor? 1-0 hala. Çağan da burada video izliyor. Arkadaşlar 1-0 daha videoya başlar başlamaz yenilmeye başladık.
Kanka Sen de ye.
Dakikada attılar. Ne?
Flamingo sen de.
Neden? Oğlum ben maç videosundayım.
Oğlum öbür türlü bitmeyecek bak bu.
Oğlum bak. Ben bitiremem zaten. Ben yemeyeceğim. Çok pis ağrıyor karnım.
O zaman atıyorum.
Atar sana.
Kanka ben Flamingot'tan daha fazla su içtim lan. Kanka Augsburg 2-0 yapmış.
Lan.
Değermişim.
Lan 0-0. Gol yok. Gol yok. Gol yok. Gol yok. Gol yok. Değil. Değil.
Arkadaşlar gol offside ya da foul iptal.
Evet. Şey kararlanmış arkadaşlar. Hı, tamam, 8. dakika. Başlar başlamaz 1-0 dedik, offside çıktı. Hadi bakalım.
Kanka o zaman şu bisküvileri ye lan.
Aa dur lan. Ben maçtan sonra kadroya bakmam lazım.
Yani temizlememe yardım et bari.
Aa 1-0. Tamam bu 1-0. Tamam 1-0 oldu.
Gol iptal değil mi?
Değil.
Bana gitmiş demek ki.
Arkadaşlar bu arada duyuralım, bugün son gün.
Hı hı. Aa, lan yine mi gol değil? 0-0.
Abi bak senin bu uygulama bozuk herhalde ya.
Kanka ne bileyim, maç şeyini açtım. Oğlum gol iptal mi değil mi? Söyle bak. Bak gol iptal mi değil mi? Bak doğru söyle. Sonra maç sonucuna bakınca 5-0 görmeyin. Arkadaşlar 5. dakikada partı kapatacağım. Part 2'ye geçeceğiz. Yani partlı yapacağım bunu mecbur. Kanka gel bak, elle şunu. Kanka normalde lan yine 0-0. Oğlum öldü ama ya. Bak. 10. dakika tamam. <clears throat> Kaç kaç lan? Keşke bakabilsem. Kanka canım çekti bu arada. Ben onu evde deneyeceğim.
<clears throat> Ben de. Kanka bari şu yerdekileri sen al ya.
Oğlum yerde ne var? Bu var. Bu var.
Bak bu.
Onlar da annelerimizin.
Hayır oğlum bizim.
Tamam. Temizlik yapıyoruz. Kanka büyük küçük olanlar kalsın, süpürürüz ya. Tamam. Sen kanka onlar kalsın, süpürürüz, bir şey olmaz. Arkadaşlar ve 5. dakika, hadi bay bay.